Ne yapacağız peki?
İlk önce biz gireceğiz. Sonra mübaşir sizi çağıracak.
Biz dışarıda bekleyeceğiz.
Ne oldu? İçeri girdiler mi?
Yok, daha henüz çağıran olmadı, gelmediler daha. Senin neyin var?
Yok, bir şeyim yok. Yok.
Barış gelmeyecek mi?
Bilmem. Gelir herhalde.
Ne oldu? Aranız mı bozuk sizin?
Biraz.
Hepsi içinde mi?
Evet.
Ne o? Şaşırdın galiba.
Aslında evet.
Bu para yalnızca iş için değil. Aynı zamanda yeni bir hayat kurman için. İçinde adına düzenlenmiş bir pasaport var. Türkiye'yi terk et. Bundan sonra ikimiz de yakalanma riskini göze alamayız.
Siz nasıl emrederseniz Ahmet Bey.
Alo. Neredesin?
Barış nerede?
Daha gelmedi mi?
Hayır.
Anne.
Konuşmayın.
Biz, biz bekleyeceğiz. Sonra alacaklarmış bizi.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Bu ne?
İçindeki görüntüleri izlediğinizde Demet Hanım'ın işine yarayacak şeyler var. Yani onu kurtarabiliriz.
Sen nereden buldun bunu?
Sana bir söz vermiştim evlat. Araştıracağım demiştim. İzle şimdi. Arkadaşının annesine yardım edebilirsin artık.
Bunu neden bana izlettiniz şimdi? Yani bu adamın neden öldürdüğü belli değil ki.
Öğrenmeye de çalışmayacağız Barış. Burada bırakacağız. Bırakmak zorundayız. Bu adamlar tehlikeli. Bu işin arkasında bir kişi yoktur, inan bana. Öldüren adam büyük ihtimalle emir kulu. Onun arkasında daha büyük adamlar vardır. O yüzden bırakacağız. Emin ol, bu işin peşine düşmek istemezsin.
O zaman niye bana izlettiniz bunu yani? Ne gereği vardı?
Arkadaşının annesini kurtarman için.
Haklısınız. Benim kapımın önüne gelmiş. Ben de bilmiyorum.
Doğruyu söyle.
İşte bilmiyorum yani. Hem ne önemi var ki? Demet teyzeyi kurtarmayacak mı bu?
Hakim soracak, nereden buldunuz bunu diyecek. Senin ismini vereceğim. Tanıklık yapman gerekecek.
O zaman bunu ben getirmedim. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Böyle diyeceğiz. Olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.